Fenerbahçe Skriniar'ı almak için şartları zorlayacağını söyleyebilirim. Yani 10 milyon euro yıllık kazancı bir stoper olarak. Şimdi bir forvete versen 10 milyon euro belki ya adam gol atıyor falan dersin ama ben hiç katılmıyorum. Niye katılmıyorum? Dünyada şu anda bulması en zor iki şey. Biri stoper, biri santrfor. Ben ikisinde eş değer olduğunu yani atmak kadar yedirmemek de önemli.
Doğru.
Ve Milan Skriniar geldiğinden beri Fenerbahçe'nin yanındaki stoperlerin de performansı onunla beraber yukarı geliyor. Yani Fenerbahçe'nin bugün Yusuf Akçiçek'in birkaç sene içinde 50 milyon euroya transfer olmayacağını kimse söyleyemez bana. Şu anda rakam ve yer sorma, ciddi teklif var Yusuf Akçiçek'e.
Olur.
Dünyanın sayılı liglerinden birinden ciddi bir rakam. Ama Fenerbahçe onun üstündeki planı çok daha <clears throat> büyük. Bunun etkisinde en büyük etkisi Skriniar'la beraber Yusuf da rahat. Çağlar bile şu anda bak Çağlar çok eleştiriliyor değil mi? Galatasaray maçından sonra Çağlar Ç'sini söyleyen yok. Abi çünkü yükseltiyor yanındaki adamı. Bir savunma lideri. Lugano gibi, Kim Min-jae gibi. Yani yanındakileri de yukarı çıkaran bir oyuncu. Ben o yüzden duyduklarım da o yönde. Ben şey diyordum, Fenerbahçe şampiyon olursa kesin tutar diyordum. Hani Şampiyonlar Ligi geliri vesaire. Şu an ilk duyumlar Fenerbahçe her şartta zorlayacak. Buradaki en büyük etki de Skriniar da burayı benimsemiş. Çok zaten abi bir yabancı futbolcu Türkiye'yi sever zaten. Çok zor sevmemesi. Ortamı, kulübün sunduğu şartları, taraftarı etkilenmiş Fenerbahçe'den.
Bu önemli ama.
Bunu şey için söylemiyorum. Ben çok sevmem bu muhabbetleri. Böyle taraftarın gözünde şirin gözüksün oyuncu diye ama hakikaten bunlar gerçek. Ya bu arada şöyle bakalım. Bu gerçeği söyleyen adam Inter ve Paris Saint-Germain'de yani böyle Milano şehrinde ve Paris'te yaşamış. Yani çok da böyle zor şehirlerde falan bir hayat sürmemiş. Onun için bu önemli. Fenerbahçe onu çok yaşı da yok. Yani bu yaşta bu seviyede bir stoper. Fenerbahçe onu tutmak için her şeyi yapacak ve bence tutacak kadrosunu önümüzdeki sene.
Bonservisi nedir? Bilgi var mı?
Vallahi 50 mi ne vermişti Paris Saint-Germain ama. Ya belki bir sene daha kiralarsın. Bilmiyorum.